Kampı değerlendirebilir miyiz?
Kamp aramıza çok sayıda yeni oyuncu katıldı, genç oyuncular katıldı. Takımda güzel bir arkadaşlık havası var tabii. Kaynaştırma dönemi olarak geçiyor birinci kamp. Çok iyi çalışıyor çocuklar, çok istekliler. Ben bu yılki çalışma performansını önceki yıllara göre daha çok daha arzulu, istekli buluyorum. Herkes onlardan ne istediğimizi iyi biliyor. Bütün oyuncular, teknik heyet, yönetim kurulunun kendilerinden ne istediğinin farkındalar. Bunun karşılığını vermek için de çok iyi çalıştıklarını görüyoruz. Tabii daha bu başlangıç, daha kampın henüz 7. 8. günündeyiz. Önümüzde daha bir 40 gün kadar uzun bir zaman var. O 40 gün zarfında takımın çok daha iyi hazırlanıp en azından Adanaspor maçına kadar eksiksiz bir şekilde hazır olacağını düşünüyorum.
Dün bir de fikstür çekildi. PTT 1. Lig'in fikstürü çekildi. Fikstürü nasıl gördünüz? İncelediniz mi?
Ya tabii A'dan Z'ye inceledik fikstürü. Tabii fikstür şöyle bir durum. Yani sonuçta bütün ligde bulunan takımlarla öyle ya da böyle mücadele edeceğiz. Tabii kolay rakipler gibi, kağıt üzerinde kolay gibi görünen rakipler çok daha zorlu olan rakiplerdir. Bunu gördük. Özellikle PTT Ligi'nde bu tarz takımlar var. Her takımla her zaman oynayacağımız için fikstürün zor veya kolay olacağına inanmıyorum. Önemli olan hazır olan takımlarla veya hazır olmayan takımlarla oynamak daha bir belirleyici olur diye düşünüyorum. Ama inşallah Allah bize nasip eder de iyi bir noktada ligi üst lige çıkarak tamamlarız diye düşünüyorum.
Maruf Bey, eksik olan noktalara transfer yapılacak mı ve kaç transfer yapılabilir mi?
Evet. Şimdi yani şöyle, teknik heyetle sürekli istişare halindeyiz. Futbol şube birimi olarak işte idari koordinatörümüz Hüseyin Dağ, hocamız Cihat Aslan, hepsiyle her gün toplantılar yapıyoruz. Şu anda eksik bölgelerimiz var. Özellikle ofans bölgesinde. O bölgeye transferler yapacağız. İnceleyip sık dokuyoruz. Acele etmek istemiyoruz. Daha önümüzde 40 gün var. Ama transfer öyle bir cilvesi var ki <laughs> yarın da bitebilir. <laughs> 15 gün içinde de bitmeyebilir. Ama inşallah kısa sürede transferlerimizi tamamlayıp oyuncularımızın birbirine kampta kaynaşıp herkesten önce başlayıp 1-0 sezona önde girmek istiyoruz. Yani ciddi avantajlarla.
Son olarak Bolu'dan Urfa'ya ne gibi mesaj vermek istersiniz? Özellikle taraftara.
Ya tabii şimdi şöyle, taraftarımız her zaman yanımızda. Hepsinden Allah razı olsun, Urfa camiasından da. Ben basın toplantısında da bunu bildirmiştim. <clears throat> Bizim 3 haftada 5 haftada bu takımın kalemini kırmamamız lazım. Sabırlı olmamız lazım. Ha, Allah razı olsun, 2 yıldır insanlar sabrediyor. Başarı için bize ciddi krediler sağlıyor ama benim bahsettiğim sabır, takımın takım olma sabrına dikkat etmemiz lazım. Yani 3 haftada 5 haftada dünyanın hiçbir yerinde takım olunmaz. Biz sabretmemiz lazım. Başarısı yani 5'te 5'te başlayabiliriz. 5'te 0'da başlayabiliriz. Ama bu bizi 5'te 5 başladığımızda şampiyon ilan etmez. 5'te 0 başladığımızda şampiyon olamadık diye. Yani bunlardan biri olamadığımızı da tayin etmez. Yani böylelikle biraz daha sabredip en azından yılbaşına kadar, yani ilk yarı fikstürümüz biliyorsunuz bu yıl ilk yarı 16 maç oynanacak, ikinci yarı 18 maç oynanacak. Yani 16 maçlık periyottan sonra zaten bu takım takım olmuşsa olmuştur. Takım olmamışsa da bu takım takım olmamıştır. Biraz daha ben taraftarlarımızdan 3-5 haftalık değerlendirme değil de geniş açılı bir değerlendirme bekliyorum. Onları da her zaman yanımızda görmek istiyoruz. Özellikle de buradan bütün taraftarlarımıza ben Passolig almaya davet ediyorum. Yani kombin almaya davet ediyorum. Sizden koskoca bütün Şanlıurfaspor taraftarından tek bir isteğim var. Bir kombine. Başka bir şey istemiyorum ben. Biz zaten onlara layık bir kadro kurmaya çalışıyoruz. Hemen yani bence bir Passolig edinmeliler ve kombinelerini almalılar. En azından Adanaspor maçı sezon açılışımız olacak. Orada Türkiye bir gövde gösterisi yapıp minimum 15, 18 bin, 20 bin seyircinin o statta olmasını diliyorum.
Mahmut.